Herkese merhaba. Hatırlarsanız pandemi döneminde D üç vitaminin öneminden oldukça bahsetmiştik. Hem böyle soğuk algınlığında hem de gribal enfeksiyonda işte kaç ünite yapacağız, günlük kaç doz alacağız, yükleme mi D vitamini almalıyız yoksa ufak ufak miktarlarda mı almalıyız diye D vitamininden oldukça fazla bahsetmiştik ve çok popüler oldu. Aynı zamanda D olurken yanında K vitamini ile beraber kombinasyonu da sizin tarafınızdan bilinir oldu. K vitamini preparatlarda nasıl gördünüz? D üç K iki olarak gördünüz. Şimdi bugünlerde artık pandeminin de geride kalmasıyla beraber bir soru ve e, yanlış anlama olduğunu fark ediyorum. Çok fazla bu konuyla ilgili soru alıyoruz. O da şu, e, hastalar diyor ki D üç vitaminini ben işte alıyordum pandemide, K iki ile beraber aldım. İşte bunları tercih ettim ama artık benim hem pıhtı problemim olabilir, İşte hem de kan pıhtısını zaten benim işte pıhtılaşmaması gerekiyor. Benim için bir risk. Ben bundan korkuyorum. K vitamini almamam daha mı iyi? Artık tek başına D'ye mi dönmeliyim diye sorular geliyor. Bugün bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi K vitamini iki çeşidi var. Birisi K bir, birisi K iki vitamini. Bizim D üç ile beraber konumlandırdığımız, sizin de kullandığınız preparatlarda olan K iki vitamini. Yani e, pıhtılaşma ile ilgisi olmayan çeşidi. K bir vitamini e, pıhtılaşmanın normalleşmesine, normal olmasına yardımcı olurken K iki vitaminin bununla hiç alakası yok. Sadece kardiyovasküler sistemin sağlığını koruyor ve damarlardaki e, kalsifikasyonu önlüyor. Yani normal bir damar yapısı nasıl olmalı? Böyle damar yapısını düşünürsek böyle çeperleri boş, işte e, ateroskleroz olmamış, kolesterolle kaplanmamış ve kalsifikasyon oluşmamış, böyle normal, boş ve buradan kan akışının rahat olduğu bir e, sağlıklı damar sistemi oluyor. K iki vitamini bu sağlıklı damar sistemine yardımcı oluyor. Kardiyovasküler sistemi koruyor. E, vasküler kalsifikasyonu önlüyor. Dolayısıyla öneriyoruz. Yani hala D üç vitaminini alırken yanında K iki vitaminini tercih etmenizi öneriyoruz. E, öneriyorum. Çünkü bununla beraber e, hem kalp damar sağlığını koruyor hem de D üç vitamininin biyoyararlanımını artırıyor. Yani neydi biyoyararlanım? Vücudun D üçten aldığı fayda. Bunun birlikte kombinasyonunda D'nin e, vücudun D'den aldığı fayda artacak. O yüzden bu ikisinin birlikte kullanımını öneriyoruz ve dediğim gibi e, pıhtılaşmayla da hiçbir ilgisi yok.
Aynı zamanda K iki vitamini kadınlarda böyle menopoz geçirdikten sonra kemikerimesi daha sık görülüyor biliyorsunuz, östrojenin azalmasına bağlı olarak. Kadınlarda kalça kırıkları, spinal kırıklar görülüyor. Bunlar hem sık görülüyor hem de iyileşmesi çok güç oluyor. Eğer düzenli ve doğru miktarda K iki vitamini alıyorsanız hem kırık görülme riskini azaltıyor hem de oluşan bir spinal kırık varsa iyileşme sürecini hızlandırıyor. İyileşmenize yardımcı oluyor. Bunun dışında erkeklerde yapılan çalışmalarda prostat kanserinin görülme sıklığını azaltıyor K iki vitamini. Hem dişlere hem kemiklere, e, kemik sağlığı için de faydası olan bir vitamin. Dolayısıyla pıhtıdan korkup K iki vitamini almamalıyız demek yanlış bir algı. Bu K vitaminin K bir olan çeşidi. O yüzden D üç K ikiyi birlikte almaya devam edebilirsiniz. Ama bunun yanında ben D üç vitamini sade almak istiyorum derseniz onu alıp yine ara dönemlerde ara ara K iki vitamini takviyesi alabilirsiniz. Çünkü K iki besinlerden de alamıyoruz. K bir vitamini besinlerde bulunuyor o çeşidi ama K iki alamıyoruz. O yüzden takviye almanız önemli. K bir vitamini vücutta gerektiğinde iyi ise miktarı ve vücut ihtiyaç duyuyorsa K ikiye sentezleyebiliyor. Ama normal bir K iki gibi bir verim alamıyor. O yüzden dışarıdan takviye almanız daha iyi olacaktır. Aynı zamanda K iki vitamininin bağırsaktaki bakteriler tarafından sentezlendiğini söyleyebilirim. Ve eğer mesela antibiyotik tedavisi gördüyseniz antibiyotik bağırsaktaki yararlı bakterileri de öldüreceği için K iki üretimi azalacaktır vücutta. Böyle antibiyotik sonrası K iki takviyesi alabilirsiniz. Bugün söyleyeceklerim bu kadar. Bu böyle bir yanılgıydı. Pandemiden sonra bize kalan ve merak edilen, çokça sorulan bir soruydu. Bunu paylaşmak istedim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız da mutlu olurum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.